Tamam.
<clears throat>
Evet, bir website var aslında, bir site var. Türkbitig.com ve Göktürk alfabesi hakkında bir yani böyle şey yani biraz böyle bilgi vermiştir. Mesela sağdan sola, benim dediğim gibi sağdan sola doğru yazılır. Ondan sonra 38 harften de oluşuyor aynı zamanda. Hem de şey çoğu da ünsüzdür. Hem kalın ve ince sesleri de vardır. Ve evet, gelelim <laughs> Göktürk alfabesi. Evet. Bir de burada gösteriyor yani ünsüzlerin kuralları falan, kalın ünsüzleri ve ince ünsüzler falan mesela var. Bir de normal ünsüzler ve ünlülerin kuralları, ünlüler ve işte bu şekil. Bir sürü bilgi var.
Hocam burada özellikle değinmek istediğim bir nokta var mı gösterdiğin sayfayla ilgili?
Bu site'da yani herhangi yani şu ana kadar yani görmedim bir eksiklik.
Senden ricam en üstte bir çıkabilir misin sayfada?
Yani
Harflerin gözüktüğü yere.
evet,
Hocam harflere gel istersen.
burada.
Şimdi bak dedim ya bu alfabe Türk kökenli diye karakter olarak.
Hı hı.
Bunlardan birkaç tanesini gösterelim izleyicilerimize istersen.
Tamamdır.
Mesela G, mesela G harfinde ince G'ye bakın.
Hangileri? G. Evet.
Eğik bir damga var burada değil mi? Eğilmiş yani.
Aha, evet. Hı hı.
O ince G'nin okunuşu ek diye okunuyor. Egg yani eğilmekten geliyor aslında ve bu eğik bir damga gibi.
Evet. Evet.
L harfine bakalım, ince L'ye. Hocam bak bir şekil yapıyorum elimle, görüyor musun?
İnce. Aha.
Aynısı ve bu L. L diye okunuyor.
L.
İnce olan L yani. L.
İnce. Aha, evet.
Bildiğimiz L. Bak
Böyle Y harfiye benziyor ama evet.
Latin alfabesindeki Y harfine benziyor.
Evet.
<clears throat> Evet. Mesela R harfine bakalım tekrardan. İnce R'ye. Sağ taraftaki R aşağıda.
Hı hı. Bu.
Buna mesela çöp adam gibi bak görüyor musun? Kafa ekle, bacak ekle, bu bir insan gibi. Ve bunun okunuşu er.
Hı hı.
Er ne demek?
R.
Kişi demek. Yani insan aslında bak.